Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللّٰهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ أَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ وَأَنَّ اللّٰهَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, çok önemli bir konuyu Rabbimiz önümüze koyuyor. Ve münafıklar üzerinden anlatıyor Allahu Teala. Her şey zıttıyla bilinir değil mi? Burada Rabbimiz münafıklar üzerinden kötü bir olguyu bize haber veriyor. Tabi bunun bir de zıttı var, iyisi var. Buyuruyor ki فَاَعْقَبَهُمْ, yerleştirdi. Yani meyvesini verdi onlara Allah. Neyin meyvesi? Nifakan. Nifak meyvesini yerleştirdi. Şimdi bunun ne demek olduğunu ayet bittiğinde daha iyi anlayacağız. Nereye? Fî kulûbihim, kalplerine. İlâ yevmi yelkavnehu, ta kıyamet gününe kadar. Karşılaşacakları, Allah-u Teala'nın huzuruna gelecekleri güne kadar Allah-u Teala kalplerine nifak meyvesini yerleştirdi. Münafıklığın meyvesini yerleştirdi. Bima ahlafallâhe mâ va'adû. Birinci sebep. Allah'a verdikleri söze muhalefet ettikleri için. Yani riayet etmedikleri için, uymadıkları için, karşı geldikleri için. Ve bimâ kânû yekzibûn. İkinci hastalık. Daha doğrusu ikinci fidan. Yalan söyledikleri için. Şimdi aziz müminler, münafık ne yapmış? Kalbine yalancılık fidanı dikmiş. Yalan söyleye söyleye. Sonra Allah'a verdiği sözü tutmaya tutmaya verdiği vaadindeki o riayetsizliğin de fidanını dikmiş. Şimdi bir insan nifak fidanı dikerse elbette ki nifak meyvesini toplar. Ama bir insan da iman meyvesini, iman ağacını dikerse kalbine, o da iman meyvelerini toplar. İman meyveleri nelerdir? Salih amellerdir değil mi? İyiliktir, güzel ahlaktır, doğruluktur, dürüstlüktür. Allah'a verdiğimiz sözü tutmaktır. İmanın meyveleri bunlardır. Ama münafık ne yapmış? Kalbine diktiği ağaçları yanlış seçmiş. Yani aziz müminler, biz burada şunu görüyoruz. Hani bir insan düşünün, meyve ağacı dikse, meyveli bir ağaç dikse bahçesine hemen meyve verir mi? Vermez değil mi? Zaman alır. Büyüyecek, olgunlaşacak, kök salacak. Bundan sonra belli bir aşamadan sonra meyve vermeye başlayacak. Normali bu. İşte demek ki münafıklık da müminlik de öyle birden gelişmiyormuş. Aşamalarla, aşamalarla insan imana ya da nifağa yaklaşıyormuş. İmana ya da küfre yaklaşıyormuş. Hani ashabtan birisi gelmiş Müslüman olmuş. Yani Müslüman olduktan sonra demiş ki ya Resulallah, ben cahilken yani kafirken, müşrikken de iyilik etmeyi seven biriydim.
Şimdi ben o yaptığım iyilikler boşa mı gitti? Dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ne biliyorsun? Belki senin iman etmene o iyiliklerin sebep oldu. Yani oradaki ektiklerin Allah'ın dikkatini çekiyor ve sana imanı nasip etmiştir diyor. Dolayısıyla hiçbir şey birden olmuyormuş. Aşamalarla, aşamalarla bir insan yalan söyleye söyleye ne oluyor? Hadis-i şerifte buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir insan diyor doğru söyleye söyleye o doğru sözler onu cennete götürür. Doğru söylediği için iyilerden olur. İyilik sahibini cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sadıklardan yazılır. Dürüstlerden, doğrulardan yazılır. Aynı hadisin devamında biz neyi görüyoruz? Kişi yalan söylediğinde onu kötülüğe götürür. Kötülük de sahibini cehenneme götürür. Kişi diyor yalan söyleye söyleye Allah katında kaziplerden yazılır. Yani yalancılardan yazılır. Sadık, kazip, zıt kutuplar. Doğru ve yalancı, dürüst ve yalancı, samimi ve sahtekar gibi. Tirmizi ve Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyordu. Yine Efendimiz Müslim'de geçen hadis-i şerifinde münafıklığın, şimdi burada iki tanesini saydı Allahü Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dört tane hastalığı vardır buyuruyor. Konuştuğunda yalan söyler Rabbimiz. Ve bimâ kânû yekzibûn buyuruyor. Yalan söyledikleri için, yalancı oldukları için onların kalbine biz nifak meyvesini koyverdik. Çürümüş meyveyi koyverdik. O da her yerini çürüttü. Niye? O onu tercih etti çünkü. Sonra söz verir diyor, sözünde durmaz. بِمَا أَخْلَفُ اللّٰهَ مَا وَعَدُوا. Allah'a verdiği sözü tutmadıkları için diyor. Şimdi aziz müminler, toplumumuzda ben Müslümanım dedikten sonra İslam'ı yaşamayan insanlar için geçerlidir bu hastalık. Demek ki hiçbir şey göründüğü gibi durmuyormuş. Yani bir kere kılmadık namaz, iki kere kılmadık, üç kere, beş kere, 2 yıldır, 3 yıldır, 5 yıldır namaz kılmıyoruz. Bu aynı yerde tutmuyormuş bizi. Bu bizi çekip, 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 çeke çeke münafıklık çizgisine götürüyormuş bu. Ya ben işte 30 yıldır namaz kılmıyorum. Ha, bilsin ki o kişi aynı yerinde durmuyor. Onun imanı 30 yıl önceki gibi mümkün değil, olmaz. Çünkü gün be gün çürüyor, gün be gün eksiliyor, gün be gün azalıyor. Tabi iman azalırken ne artıyor? Nifak artıyor, küfür artıyor. Dolayısıyla emeklilikte kılarım, işte şu işi bitirelim kılarım, oğlanı everelim, kızı gelin edelim kılarım gibi mazeretlerle geciktiğimiz, belki kılarız. 30 yıl sonra kılarız ama artık namazlarımız kuru bir ağaca döner. Yat kalk olur.
Anlamsız olur, ruhsuz olur, bereketsiz olur. Ne bize fayda verir, ne etrafımıza fayda verir. Adı namaz olur, kendi namaz olmaz. Niye? Biz kuruduysak namazımız da kuru bir namaz olur. Biz kuruduysak orucumuz da kuru bir oruç olur. Biz kuruduysak haccımız, umremiz de kuru bir hac ve umre olur aziz müminler. İşte bu ayet bize münafıklığın da müminliğin de birden oluşmadığını, zamanla böyle yavaş yavaş insanın oraya doğru ilerlediğini haber veriyor. Bir yalan, iki yalan, üç yalan, dört yalan, beş yalan ne yapıyormuş kişiyi? Gittikçe imandan uzaklaştırıp nifağa çekiyormuş. İşte Allah'a verdiği sözü bir tutmayan, iki tutmayan, yıllarca tutmayan bir insan. Yıllarca tesettür yok. Sonra kapanacak belki ama tadı olmayacak aziz müminler. Ar damarı çatlamak diye bir tabir var ya, o damarı çatlatmamak lazım. Allah'a karşı arsız olmamak lazım, yüzsüz olmamak lazım. Bir sonraki ayet çok büyük bir vurgu yapacak Rabbimiz bize. Sonra münafıklığın dört alametinin ikisini Rabbimiz bu ayette haber veriyor. İkisi de nedir aziz müminler? <clears throat> Emanete ihanet etmesidir üçüncüsü. Burada ikisini sayıyor Rabbimiz. Yalan söyler diyor, Allah'a verdiği sözü tutmaz. Biz bunu genelleştiriyoruz hadisten öğrendiğimiz şekilde. Sadece Allah'a verdiği sözü değil, verdiği sözü tutmaz diyerek insanlara karşı da verdiği sözleri içine dahil ediyoruz. Sözünde durmayan insan münafıktır diye ya da münafıklığın bir hastalığını taşıyordur diye. Sonra dördüncü madde ne aziz müminler? Biriyle tartıştığında, biriyle düşman olduğunda diyor haddi aşar, adaletsizlik eder. Orada iftiraya gider, yalana gider, haksızlık eder. Yani durmaz diyor. Kavgada da durması gerektiği yeri bilmez diyor Rabbimiz. Şimdi savaşta biz savaş ayetlerini işledik değil mi? Neyi gördük? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Rabbimizin talimatlarını gördük. Savaş aziz müminler. Ondan ötesi var mı? Yok. Can pazarı. Ölüm kalım meselesi. Yani bir insanın içinde olabileceği en büyük durumdur savaş. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam durun bakalım diyordu. Savaşsa savaş, ahlaksız savaş olmaz, ilkesiz savaş olmaz, kuralsız savaş olmaz diyordu. Siz Müslümansınız. Sizin savaşınızın bile bir ahlakı vardır. Savaşta bile diyor İslam ahlakını çiğneyemezsiniz, sınırları aşamazsınız. Ya bu savaş her şey mübahtır diyemezsiniz. Bunu kim der? Allah'ın lanetli kulları Yahudiler der. Dediler aziz müminler. İlan etmedi mi İsrail hükümeti? Savaşta askerlerimizin yaptıklarıyla ilgili hiçbir hesap sorulmayacak dedi. Ne yaparsanız yapın yargılanmayacaksınız. Hangi ahlaksızlığı, hangi alçaklığı yaparsanız yapın karşı tarafa, yani müminlere, Gazzelilere siz yargılanmayacaksınız. İşte bu insanlığın ayaklar altına alınmasıdır.
Müslüman diyor hayır. Kadınlara dokunamazsın. Yaşlılara dokunamazsın. Çocuklara dokunamazsın. Din adamlarına dokunamazsın. İslam ahlakının çizdiği sınırlardır bu. Haddi aşamazsın diyor. Müsle yapamazsın. Müsle nedir aziz müminler? İşkencedir. Bırakınız sağ, yani canlı olana işkence yapmayı, ölüye bile işkence yapmak yasaktır İslam'da. Müsle asıl manası itibariyle ölü kimseye işkence. Ne demek? Hazreti Hamza'ya yapılan demektir. Vahşi radıyallahu anh şehit ediyor Hazreti Hamza'yı. Şehit olduktan sonra bir insanın kulağını kessen, burnunu kessen ne değişir? Çünkü canı çıkmış, artık o hissetmez hiçbir şeyi. Ama hayır diyor Allahu Teala ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hayır. Müslümanın çizgileri vardır. Durması gereken sınırları vardır. İşte bir insan sınırı aştıkça ne oluyormuş aziz müminler? İmanından yemeye başlıyormuş. İmanını azaltmaya, imanını eksiltmeye başlıyormuş ki iman eksilttikçe ne artıyor? Nifak artıyor. Ve Rabbimiz "Elem ya'lemu ennallâhe ya'lemu sirrahum ve necvâhum." Onlar bilmiyorlar mı ki Allah'ın onların sırlarını bildiğini bilmiyorlar mı? Ennallâhe ya'lemu sirrahum. Sırlarını, yani gizlilerini bilmiyor mu? Sır. Sır dediğimiz hani kimsenin bilmediği sırlarımız. Şimdi bunun zıttı nedir? Ve necvâhum. Necvâhum ne demek? Ne olması gerekir aziz müminler? Sırrın zıttı aleni olandır değil mi? Aşikar olandır. Hayır. Necvâhum aşikar olan değil. Gizli görüşmelerini bilmediklerini mi sanıyorlar Allah'ın? İkisi de gizliye dönük aziz müminler. Bir, kişinin kendi içindeki gizlilikleri, aklından geçirdiği gizlilikler. İki, başkalarıyla gizlice yaptığı görüşmeler. Allah bunları bilmiyor mu zannediyorlar diyor. Hani Rabbimiz وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ buyuruyor Kaf suresi 16. ayetinde. Biz onu yarattık diyor. Yani İnsanı yaratan biziz. Onun diyor sırlarını içinden geçirenlerini bilmez miyiz? Ki biz ona diyor şah damarından <clears throat> daha yakınız. Yani biz ona canından daha yakınız demektir. Canımızdan daha yakın. Hani bundan öte nasıl bir şey olabilir ki? Hani derisi kadar yakınız dese derimiz içimizde değil dışımızda. Şah damarımız ne aziz müminler? Bizi biz eden canımız değil mi?
Bizi biz eden. İşte Rabbimiz diyor ki ben sizi siz edenden daha size yakınım. Şimdi tedavisi yok mudur bunun? Bunu da biz Yusuf suresi 17. ayetinde görüyoruz. Tedavisi yok mu bunun? Allah-u Teala orada وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Hani Yakup Aleyhisselam Yusuf'u götürmek istediklerinde abilerine ya yapmayın, ovaya, araziye, dağa, bayıra götürmeyin Yusuf'u. Siz hani koştururken, oynarken bunu kurt kapar diyor. Yani Yakup Aleyhisselam öyle lafın gelişi söyleyiveriyor. Onlar da geliyorlar aynı mazeretle. Biz oynarken onu kurt yedi diyorlar. Biz ne kadar da sadıklardan olsak, yani doğru söylüyor olsak da biliyoruz sen bize inanmayacaksın. Ama doğru diyorlar. Söyledikleri neydi aziz müminler? Yalandı. Peki bu bir nifak hastalığı mı? Evet. Ama affedildiler mi? Evet. Niye? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 4 tane alamet sayıyor. Sonra bunlardan biri olan insan da diyor nifak hastalığı vardır. Kişi hastalığını tedavi edebilir mi? Eder. Etmez de üzerine giderse hastalık 1 iken 2 olur, 2 iken 3, sonra 4 olur. Artık ondan iman çıkar, nifak meyvesini verir. فَاَعْقَبَهُمْ diyor Rabbimiz, biz onların kalbine ف۪ي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. Ta kıyamete kadar onların kalbine biz bu hastalığı yerleştiriverdik. Niye ya Rabbi? Çünkü diyor onlar nifak fidanı diktiler. Meyvesi de nifak oldu. İman meyvesini dikersek aziz müminler, iman ağacını dikersek, iman fidanını dikersek kalbimize, o da neyin meyvesini verir? İmanın meyvesini verir. Rabbim kalplerimize karşı dikkatli olmamızı nasip etsin. Yüce Allah kalplerimizi imanın nuruyla aydınlatsın. Bize salih ameller nasip etsin. Nifak hastalığından da tedavi olmamızı nasip etsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.